Müsellesin zaviyetanı dahiletan. Müsellesin zaviyetanı dahiletan. Mecmuu 180 derece ve müsellesi mütesaviyüladla. Zaviyeleri birbirine müsavi müselles demektir.
Sen de matematik seviyorsun değil mi? Ama üçgenin iç açıları toplamı 180 derece sadece Öklit geometrisinde öyle. İki nokta arasındaki en kısa mesafe küresel geometride öyle değil aslında. Onları da sana anlatırım zamanı gelince. Usulünce. Hem de matematikten başka ninniler, oyunlar da yaparız.
Zeynep.
Mira, senin ne işin var burada?
Yeni duydum.
Uyandıracaksın.
Evet. Tebrik ederim denir mi bilmiyorum. Üzüldüm. Zeynep kızgınsın biliyorum. Ama çok canım yanıyordu senin yanına geldiğimde. Annem ölmüştü. Hem de bu tarikat yüzünden delili yok etmek için arabasına vurdular.
Benim annemi kurtaracak olan delil mi? Sen o yüzden suçladın bizi. Annemi, beni. Ama yetmedi. Daha çok canımı yakmak istedin benim.
Zeynep dinle beni.
Bana bir kitap vermiştin, hatırlıyor musun? Tuna'dan Uçan Kuş. Sonu mutlu bitiyor demiştin. Özgürlüğüne kavuşuyor çocuk demiştin. Evet öyle. Ama kanadı kırıldıktan sonra özgürlüğüne kavuşsa ne olur? Uçamadıktan sonra.
Zeynep sana çok önemli bir şey söylemem lazım Cüneyd'le ilgili.
Ne söyleyeceksin Mira? O kadar süredir Cüneyd'le gizli gizli görüştüğünü mü söyleyeceksin? Benim ona ne kadar değer verdiğimi, onu aramamı bilmene rağmen benden gizlediğini. Sen benim canımı yakmak istedin. Sen benim kanadımı kırmak istedin. Bir daha uçamayayım istedin. Ama başarılı da oldun.
Zeynep.
Sakın inkar etme Mira. Ben gördüm sizi barınakta. Sen korkunç bir insansın. Ben sana kardeşim dedim, arkadaşım dedim. Seninle üzüldüm ben. Biz beraber ağladık, beraber güldük her şeye. Biz beraber uyuduk, aynı havayı soluduk seninle.
Zeynep öyleyiz zaten, kardeşiz biz.
Sen benim kardeşim değilsin Mira. Arkadaşım değilsin. Annenin ölümünden ne ben ne de benim annem sorumlu. Benim annem annelik yaptı sana. Benden ayırmadı seni. Ama ben sana hep çok üzüldüm biliyor musun? Her gece dua ettim ben senin için.
Annen seni terk etti. Hangi anne kızını terk edip gider? Belli. Hiç sevmemiş seni. Sen ondan böylesin. Ondan bu kadar kolay kin tutabiliyor kalbin. Sevilmediğin için. Sevilen kalp intikam almayı bilmez Mira. Böyle kötülükler yapmayı bilmez çünkü. Anne sevgisi her şeyi temizler, güzelleştirir. Keşke bunu bir kere olsun tadabilseydin.
Hı? Sıcak mı? Soğutayım mı, gideyim 2 dakika?
Boş ver, boş ver çorbayı. Ya sabahtan beri sesler geliyor aşağıdan. Anlat, bir şey olmuş sana.
Suavi Bey, bu Levent Bey'le biz ikimiz yani bir arada olabilir miyiz? Hani böyle yan yana gibi değil de.
Can cana olmak diyorsun.
Yok öyle de değil, böyle konuşmak, dinlemek, gerçekten anlamak. Hani onu diyorum Suavi Bey.
Sahtekar olmamı ister misin?
Anlamadım.
Yani duymak istediğini mi söyleyeyim, doğru olanı mı söyleyeyim mi?
Doğruyu elbette.
Peki, bak dinle. Sen şu kitabı okusan bile Levent'i ilk elden anlayamazsın. Hatta ben sana dahasını söyleyeyim. Levent şimdiki haliyle şu kitabı okusa kendisi de kendini anlayamaz.
Emin misin? Levent Bey bildiğin gibi. Yani Mira'ya olanlardan sonra aramıza kocaman bir uçurum girdi sanki. Ne o düşüyor o uçuruma ne ben.
Normal değil mi Meryem? Senin kandan, Levent'in candan olduğu şey Mira. O aranızdaki tek bağ, tek köprü. O var olduğu için düşmüyorsunuz ya zaten.
Amenna. Ama sanki Levent Bey beni o uçuruma itmek istiyor.
Ve söyledim sana. Bu son yaşadıkları Levent'i katılaştırdı. Benim gibi değildi o. Hep böyle bir orta yol arardı karşı tarafla. Sert kabukları olan bendim. Onlar bile çatladı en başta senin sayende.
Yok öyle değil Suavi Bey. Levent Bey'i en başından beri göremedik. Sen de ben de. Levent Bey hep böyleydi. Sırtında, sınırında hep bir taş vardı.
Ya taş olan toz olmuyor mu neticede? Ya adamın birini bir odaya koy. Önüne büyükçe bir defter bırak. Hiç durmadan gece gündüz yazdır ben benim diye. Bir müddet sonra o adam hala o adam mıdır? Ha? Yazıyı yazan adam aynı adam mıdır? Ya sen yüreğini ferah tut. İlk kavganızı etmişsiniz, bu iyi bir şey.
Benim sana Mira ile ilgili söyleyeceğim şey sabırlı olman. O bizle beraber büyüdü. Birden başka bir aynaya bakınca korkması normaldir. Ama insan bilmediğinden korkar da bilmediğine de çekilir. Sabredeceksin. Hı? Hadi hadi. Ben yoruldum. Şu sırtımdan yastığı al da yatayım artık hadi.
Tamam. Dur bakalım. Keşke barıştırmanın bir yolu olsa ya. Hepsi benim yüzümden oldu.
Araları bozuk olan bir tek onlar değil.
Hadi be. Cüneyt'le sen de mi?
Geçen gece yine çıkıştı bana. Açıklamaya çalıştım ama dinlemedi beni.
Süper bir fikrim var. Hadi ikimize de çok iyi gelecek. Ne zaman böyle canım sıkkın olsa, üzgün olsam hep bunu yaparım. Çocukken yapmıştım ilk defa. Böyle gizli saklı.
Kötü bir şeyse ben yapmam.
Kız ne kötüsü. Atom bombası fırlatmayacağız, makyaj yapacağız.
Olmaz Mira, günah. Hem bizde atom bombası bile sayılabilir o.
Bak bu iyiymiş. Bunu büyük büyük markalar bunu şey olsun, slogan olarak kullansınlar. Bomba gibi makyaj. Ne yapsak? Kahverengi mi siyah mı?
Yok istemem ben. Biz yapmıyoruz biliyorsun. Sen kendine sür.
Bence kesin kahverengi. Çünkü sen beyaz tenlisin ya, böyle çok güzel olur. Patlar sende. Zaten kahverengi bu sene böyle bomba gibi girdi piyasaya. Patladılar. Yine bomba.
Yok Mira olmaz. Vallahi istemem. Sen sür ben bakarım.
Zeynep oyun bozanlık yapma. Zaten odada ikimiz varız. Sadece kapı kapalı. Yıkarsın sonra hemen. Hadi. Kırma beni. Hadi benim hatırım için.
Tamam. Ama çok az sür. Yıkayacağım hemen sonra.
Tamam. Çok yakışacak. Böyle bak.
Yatmadı.
Anne.
Allah'ım sen bizi iman süsüyle süsle. Kendisi hidayete erdirenlerden olup başkasını hidayete erdirenlerden eyle.
Anne acıttın.
Zeynep sen bunu nasıl yaparsın kızım?
Ne yaptık sanki? Odanın kapısı kapalıydı. İkimiz varız sadece. Kimse görmeyecekti ki.
Allah görüyor kızım. Zeynep.
Anne canım acıyor yapma.
Ne oluyor? Ne bu ses?
Onun bir suçu yok. Kızıyorsan bana kız. Ben söyledim makyaj yapalım diye. Ben ısrar ettim.
Meryem biraz konuşalım mı? Meryem, seni artık tanıyamıyorum. Benim bildiğim Meryem değil. Biraz fazla tepki vermiyor musun? Ne var yani, kızlar içeride masum, hani makyaj falan yapmışlar.
Bana Mira senin örtünden, doğandan tetikleniyor diyen insan mı söylüyor bunu? Efendi, Zeynep benim kızım, senin değil. Ona da karışma artık. Sabah bir uyandım, salonda bir kedi.
Müezza'nın soyundan. Damağında lekeler var. Kendi girmiş belli ki.
Süt vermek icap eder o zaman.
Yine anladın benim geldiğimi. Yıllardır hep anlıyorsun. Kedi hikayesini de unutmamışsın.
Unutmam. Unutmadım. Anneler unutmaz. Şuramda bir şey atıyor sen yakınıma geldiğinde.
Özür dilerim.
Oh. Asıl ben özür dilerim. Canını yaktım. Kırdım seni.
Ama haklıydın. Yapmamalıydım anne.
Su. Girdiği kabın şeklini ilk damladan alırmış. Ben tedirginim bu evde. Rahatsız oluyorum. Bu evde olmak iyi gelmiyor bana. Meryem olmaktan çıkarıyor beni. Silahlarımla dolanıyorum, korkuyorum.
Niye öyle söylüyorsun anne? Hepsi çok iyi insanlar. Levent amca, dede, Hande abla.
Sen, ben, Mira, üçümüz. Gidelim ister misin buradan başka bir yere?
Anne, sen hep dersin öfken senin gözünü kör etmesin diye. Fevri kararlar verme.
Ben bakarım.
Kuyuya atıldı, kuyudan çıktı, işi hizmetçilik oldu. Zindana girdi, zindandan çıktı, Mısır'a melik oldu.
Bu seferkini biliyorum. Senin kitaplarda okudum. Yusuf değil mi?
Sen de bu kuyuda iyi bir mücellit oldun Levent.
Ne yapayım? Hükümdarı olacağım bir Mısır'ım yok.
İnsan nefsine hükmetse kafi.
Niye böyle söylediğini biliyorum. Ne isteyeceğimi biliyorsun çünkü. Senin şu kilitli sandıktaki kitapları ne zaman göstereceksin bana?
Onlara ben bile dokunmuyorum artık. Zaten benim de değiller.
Devlet sırrı gibi saklıyorsun. Madem tadilata da ihtiyacı yok. Çıkaralım yukarı, dizelim rafları.
Onlar buranın da değil. Kimsenin değil onlar. Hem senin kız gelmeyecek mi bugün?
Benim kız. Mira arkadaşım benim sadece.
Hadi gözüm iyi görmüyor. Ama kulağım keskindir. Duyuyorum kızın kalp atışını.
Hangimiz konuyu değiştirmede daha usta acaba?
Hadi sen aşağı su ver, ben de ıhlamur kaynatayım.
Bu değil. Bu da değil. Himmete muhtaç dede, kaldı ki hizmet ede. El yazması bile değil bu kitaplar, bile gafiller. Kaç ay oldu? Bir kitabı bulamadınız. Yıkın!
Hayırdır inşallah.
Usta, aşık. Kimsesiz sanıp barınağa götürmüşler. Eczacı söyledi.
Aşık. Aşığı bul Levent. Kurban mı olayım aşığı bul. Bu aşık.
Tamam babam, merak etme. Bulup getireceğim onu sana.
Hı?
Onun beni bulup getirdiği gibi getireceğim onu sana. Merak etme.
Kardeşim sen hiç buralarda bu köpeği gördün mü?
Anne! Vurucular geldi anne!
Denmez öyle.
Canı sağ olsun. Bu köpeği arıyorum. Çok mühim.
Ha buraların köpeklerinden bu. Aşık adı. Evet Aşık.
Nerede? Nerede yatar kalkar?
Ah, daha bu sabah götürdüler be kızım. Barınağa alıyorlarmış. Ama hastaysa...
Nerede barınak biliyor musunuz yerini? Abi bu köpek aşık sahipsiz değil, o nerede?
Dur kızım dur, sakin ol, dur bakayım.
Buraya getirmişler bugün.
Ha bugün getirilenler. Onlar Yalova'ya nakledildi. Bardak dolu bizim bugün.
Kamyonun önünü kesti Allah'ın manyağı. Ne alıyorsunuz oğlum milletin köpeğini bakmadan etmeden?
Kim? Ne?
Ya adamın köpeğiymiş. Durdurdu şurada kamyonu, bağır çağır. Ya dedim al köpeğinse sahip çık. İndiriyor şimdi.
Cüneyd.
Kardeşim var mı bu köpeğin kaydı kuydu?
Bizim yerimiz yurdumuz belli. İstanbul Şehir Kütüphanesi.
Siz yine de çiplerini taktırın.
Cüneyd.
Sağ ol geldiğin için.
Büyük ya burası. Öyle bulamazsak iki koldan ararız diye.
Sen kimsesiz değilsin.
Levent. Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Efendim?
Kızım neredesin?
Dışarıdayım arkadaşımla.
Tamam. Nerede olduğunu söyle gelip alayım. Ya da konum at. Tamam mı?
Baba ne alaka, arkadaşımlayım diyorum ya.
Mira lütfen. Bir kere de olsun benimle didişme. Hadi kızım. Bekliyorum.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Levent benim acil gitmem gerekiyor.
Her şey yolunda mı?
Hı hı.
Tamam ben de ağaçın işlemlerini halledeyim. Salmazlar şimdi.
Tamam. Sen şey yap. Hallet. Görüşürüz o zaman.
Bu hafta uğrayacaksın değil mi? Uğrayacağım demiştin. Bizimki eski ayyamlar bulmuş. Onları citleyeceğim.
Hı. Çok istiyorum. Süper bir kahve keşfettim bu arada, getireceğim. Ciao.
Aşık! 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 Bak bir daha kaybolursan Lokman delirir. Aşık! Ne bu? Hediye için sağ ol. Ne diyorsun, yakışır mı bana? Ha? Gel. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.